Bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam müflis kimdir diye sormuş. Ashab bizce müflis parası ve malı olmayan diye cevap veriyor. Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şüphesiz ki ümmetimin müflisi kıyamet günü namaz, oruç ve zekat sevabıyla gelip fakat şuna sövmüş, buna zina istinat edip iftira atmış, şunun malını yemiş, bunun kanını dökmüş ve şunu dövmüş olarak Allah'ın huzuruna gelir. Bundan dolayı onun sevaplarından falanca ve filanca kimselere alınıp verilir. Eğer üzerindeki borç ödenmeden önce sevapları tükenirse haksızlık ettiği o kimselerin günahlarından da alınarak o kimseye yükletilir. Sonra da o kimse cehenneme atılır. İşte gerçekten iflas eden bu kimsedir. Rabbim bizlere de o mahşer günü o müflislerden olmayı nasip etmez inşallah.